Türküler devam ederken etrafı bir dolaşalım dedik. Kara çadırın altında tulukta ayran döven bir kardeşimiz var, bacımız var. Adı ne?
Kiraz.
Maşallah karanfiller de güzel koksun diye boynuna dolamışsın.
Evet. Evet. Doladım.
Neler yapıyorsun?
Hoş geldin öncelikle. Ne yapayım? Hayvancılıkla, tuluğuyla, işte böyle şenliklerimizle öyle.
Evet. Bu ayran e, kıvama nasıl geliyor?
Kılama bunun yoğurdunu katarsın. Ondan sonracığım tuzunu atarsın, suyunu katarsın. Bu yaz oldu buzlu suyunu. Ondan sonracığım belirli bir kıvamına getirirsin. Yağı içinde, her şeyi içinde. Damakta da o zaman gelir bunun. He. Kıvamına getirin ben onu. Çünkü çekirdekten içindeyim. Ananın, babadan, neneden öyle gördük yani. Ebelerimizden.
Bugün binlerce insana ayran dağıtılacak. Bitince kadar ayran içebilirsiniz. Dur o. Ee, bu da beni besiye çekiyor.
Bu yörük, yörük kızının aklıdır bu. Böyle.
Asma kabağının göbeğini, ark sapını delmiş. Bir dakika.
Dermanını bilem geçti. Başka yaran
İç kıvrak iç.
bilem geçti.
İçin gari. Yörük çocuğu ayranı sever bu.
Başka tabipler istemem. Beni
Yolda yollarında kaldım yalnız.